Bir duruşum var. Ee, işte atıyorum komik tarafım vardır. Eğlenceli tarafım vardır.
İçerisi şeylik zaten.
Arkadaşlarımla anlaştığımda, oturduğumda böyle samimi tarafım vardır.
İşte salça var.
Ama e, klarneti çalmaya başladığım zaman, klarnetim elimde olduğu zaman kendimi tamamlanmış hissediyorum.
İçinde işte her şey orada.
Ve bu duygu benim için çok önemli bir duygu ve insanlara ulaşabilmek, onların gönüllerine girebilmek, hele ki önceki kendi sevdiğim, kendi ruhuma dokunan şarkıları çalıp o, o melodilerle insanların ruhuna dokunabilmek benim için çok büyük keyif verici bir şey ve e, bir, bir enstrümanist olarak bunu da gerçekten çok nadir, e, birkaç müzisyen haricinde birkaç müzisyenle birlikte başarabildiğimiz bir şey.
Üstünü örteceğiz mi? Ne yapacağız? Kızım az olanı ver. Çok olanı verme.
Bu enstrümanla söz olmadan, şarkı olmadan, şarkı söylemeden insanların dikkatini çekebilmek ve onların hayatından bir parça olabilmek çok zor gerçekten.
Baba az önce su istedim içmemişim.
Ama e, bunu gerçekten aşkla e, ve dolu dolu duygularla yaptığım için olsa gerek insanlara geçiyor ve bunun titreşimini çok güzel alıyorum insanlardan. Özellikle canlı konserlerde çok daha güzel oluyor. Yani bazen diyorum insanlara mesela, diyor ki abi diyor olmayan aşkın acısını çekiyoruz. Bu nasıl bir duygudur diyor ya. Yani <laughs> kendimizi kaybediyoruz diyor. Ben de diyorum ki canım abicim diyorum, sen dinlerken kendinden geçiyorsun. Düşün ben çalıyorum, ben çalarken neler
Ya
Neler?
hissediyorum diyorum. Yapma be abi ya diyor, ah be diyor.
bunun babası kimdi biliyor musun? Hani Erzurumlu e, mühendis vardı.
<laughs> Onun gibi bir şey düşün Erhan abicim işte bu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Oktay Karaca.
Bu, bu çok önemli bir şey.
Oktay Karaca.
Enstrüman, özellikle nefesli
Oktay'ın oğlu.
Tabii, tabii, tabii.
enstrüman zaten. Klarnet böyle bizim coğrafyamızda sevilen bir enstrüman.
Oktay'ın oğlu. Bu işte konuşan.
Yani özellikle Balkanlar, e, Anadolu ve e, son on on beş yıldır da Orta Doğu'da da özellikle
Konuşan bu.
Tabii, tabii.
çok fazla e, revaçta olan bir enstrüman oldu. E, yıllar önce de bunun e, klarnetin Atatürk'ü Şükrü Sunar başlatmış bin dokuz yüzlü
Yandı mı?
Sana kim dedi oraya karanlıkta git
yılların başında.
Doğru.
diye?
Ondan sonra Mustafa Kandıralı bu bayrağı alıp e, yeni yıl gecelerinde, e, bayram sabahlarında zaten insanların e, ruhuna işlemiş klarnetiyle.
Düştün mü? Düştün mü?
E, ben de
Değil mi?
E?
elimden geldiği kadar bayrağı alıp babamdan, atamdan, dedemden, ustalarımdan bunu en güzel bir yere taşımaya çalışıyorum. E, hem keyifle e, hem de aşkla e, çalabildiğim kadar, nefesim yettiği yere kadar üfleyeceğim inşallah.
Eksik olma. Her zaman e, seni çok seviyoruz. Ülkece çok seviyoruz. Bizim için çok değerlisin ve ne demek her zaman, her zaman ve yaptıkların için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim Erhan abi.
Verdiğin destekler için, Türkiye'de müziği bu kadar güzel desteklediğin için ve hakikaten o sazın değerini de herkese anlattığın için. Çünkü saz önemli bir şeydir. Yani bir üflemeli sazı alıp bu kadar iyi yapabilmek.
Evet.
Bu arada unutmadan tabii e, Bodrum'a geldiğin zaman Alihan'la tavla falan oynamıştınız.
Evet.
Alihan Samedov'la.
Evet, evet, evet.
<laughs> Alihan Tabii tabii.
Evet. Selam olsun ona da buradan.
Alihan Samedov'un da güzel şarkısı e, Yaz Akşamı bizim bu Stüdyo Tempo'nun daima şeyidir. E, fonunda bizim kullandığımız, sinyalinde de kullandığımız.
Single'ı. Hmm. Güzel.
Sana çok teşekkür ediyoruz zaman ayırdığın için Hüsnü'cüğüm.
Ben de teşekkür ederim abi.
Sağ olasın. İyi bir hafta sonu diliyoruz.
Eğer fırsat bulabilirseniz, eğer şarkı çalıyorsanız programda e, son son üç ayda yaptığım iki tane e, çalışmam var.
Evet. Evet.
E, ikisini de kendi isteğimle, yağımla, tuzumla yaptım. E, birisi Hatıran Yeter. E, Yılmaz Tatlıses'in e, müziğini yaptığı, e, Ahmet Selçuk İlkan'ın sözlerini yazdığı, Ferdi Tayfur'dan dinlediğimiz, ona nefes veren, can veren Ferdi Tayfur'dan dinlediğimiz Hatıran Yeter.
Sözlerini. Evet.
Birisi de Balkanlardan e, Milyonerçe diye bir şarkı.
Ha, ha, ha.
E, eğer ki çalamazsanız da dinleyicilerimizin en azından kulağında olsun, dinlemeyenler varsa bir baksınlar, bak ne güzel, son üç ayda çok güzel çalışmalar yaptık.
Tabii tabii tabii. Eksik olma.
E, müziğe devam ediyoruz. Ben Bergama'ya yerleştim diye biraz suskun e, zannediyor insanlar beni ama müziğe e, aynı şekilde devam ediyoruz. Elimizden geldiği kadar hizmet etmeye.
Yakında geçeceğiz herhalde oradan. Bir gel- gelirsem uğrarım, bir köfte yeriz beraber.
Olur, beklerim her zaman.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Şeref duyarım.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de bekleriz.
Ben teşekkür ediyorum Erhan abicim. Herkese selam olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Kendine iyi bak.
İyi yayınlar olsun.
Bizden de selam olsun. Baş üstüne iyi bir hafta sonu diliyoruz. Sağlıkla kalın. Dikkat edin lütfen kendinize.
Teşekkür ederim abi.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim sana da sana da. Efendim, Stüdyo Tempo programının e, önemli bir e, aslında görev e, edindiği bir konu vardı. Başarı öykülerini anlatabilecek her alandan şahsiyetler ama başta müzik, sinema, tiyatro ve dizi olmak üzere e, moda, medya, bilim, spor gibi farklı alanlardan da ya da sanatın farklı alanlarından da başarı öykülerini anlatabilecek ünlü şahsiyetler vardı. Onları da zaman zaman aldık. Bunlar e, gerçekten çok özel isimlerdi. E, dediğimiz gibi programımızın açılışında da söylemiştik. Bazılarını e, stüdyomuzda ağırladık, büyük bir bölümünü, ama ağırlayamadıklarımızı e, ya Türkiye'ye geldiklerinde buradaki mekanlarında gidip röportaj yaptık ya da bulundukları yere gittik.
Benim doludur ya. Bak bakayım. Diyeceğim do doluysa gerek yok.
E, şimdi üç kişinin bulunduğu bir e, tanıtımımız var. Daha doğrusu bir e, şeyimiz var, e, Söyleşilerimiz var. E, ve e, bunlardan e, bir tanesi Mazhar Alanson, e, bir diğeri Ahmet Ertegün ki artık aramızda değil, Türkiye'de, dünyada müziğin şeklini, yönünü ve tarihini değiştirmiş önemli bir şahsiyet, Atlantik plakçılığın sahibi ve bir diğeri ise dünyaca ünlü kalp cerrahı Profesör Doktor Mehmet Öz. Evet, Ahmet Bey'le New York'ta ofisinde, Mehmet Öz'le İstanbul'a geldiğinde e, Yeniköy'deki evinde ama Mazhar abiyle de yaklaşık bir ay öncesinde telefonla olan bağlantımız vardı. Oradaki söyleşileri birazcık sizlerle buluşturalım efendim. Buyursunlar. Efendim şu anda hattımızın diğer ucunda radyolarını yeni açanlar programımızı yeni dinlemeye başlayanlar için başında da anons etmiştik. Türkiye'de popüler müziğin, müziğin önemli yapı taşlarından biri, çok sevdiğimiz bir e,